Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ee, ne oynayacağız lan? Roblox oynayacağız, evet. Roblox. Roblox'ta bir tane bölüm var. Ee, çok güzel bir bölüm. Araba bölümü, onu oynayacağız. Şimdi giriyorum ona. Evet. Roblox ee, şimdi giriyor. Bu arada bunu telefondan çekiyorum, yani tabletten işte. Ee, şimdi giriyor. Evet, giriyor. Heh. Şimdi oynayacağız. Çok güzel bölüm bu. Evet, şimdi indi. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz benim arabalarımı. Bakın bir sürü arabam var. kırk bir tane araba arabam var. Ve çok pahalıydı arkadaşlar. Bunlar ben yani paramı biriktirdim aldım yani. Bakın Lamborghini. Bu acayip pahalıydı. Yani aldım ama bakın ya, çok güzel bir araba. Evet, şu an paramı görüyorsunuz. altı yüz seksen beş bin tane param var. Yani güzel bence. Bu araba ne alaka ya? Bu araba bende vardı. Bir dakika göstereyim size. Bakın bu. Bakın bu araba bende var işte, o, o adamın arabası. Elektrikli araba olduğu için ses çıkartmıyor yani. Gördüğünüz üzere. Çok güzel yapmışlar bu, bu arabayı da. Bence doksan falan diyoruz. Evet. Şu an bu videoda bir tane araba alalım mı arkadaşlar sizler için? Ama ben bayağı bir araba aldım. Alacak araba kalmadı lan şimdi de. Bir dakika, var mı alacak araba? Varsa zaten yüz binlerde hala e, yüz binlerde var. Ha bak şunları almamış mesela. Bir tane alalım bundan. Paramız olunca. Gördüğünüz üzere.
Abi nerede?
İyiyim. E, video çekiyoruz.
Hmm. Ben de biraz
doksan gördüğünüz üzere. Oha lan lan tek tek üzerinde. Oha ne yaptım ben daha demin? Arkadaşlar ne, ne yaptım ben ya? Oğlum tek teker üstünde iki teker üstünde sürdüm.
Lan.
Bunu yaptığım için bana like atın. Aa bak daha demin de yaptım şimdi. Ama nasıl yaptım ben onu? Aa bak şimdi de yaptım. Görüyor musun? Oluyor bak. Bak bak oluyor gibi.
Oo.
Bak. Ha bak oluyor, gördün mü? Yani şimdi takla attı. Bu arada paramı görüyorsunuz. yedi bin beş yüz param var, evet.
Abi anne ben de geleyim mi?
İstiyorsan.
Yok, geliyorum.
Evet, Mustafa da gelecekmiş.
Bu arada ben telefondan oynayacağım.
Hı, dur girsen.
Şu anda bir yalan.
Zaten arkadaşlar yüz binde şu arabayı alabiliyoruz. Ama ben alsam mı bu?
Abi şunu alsana bak. Şu araba daha güzel.
Oğlum çok pahalı onlar ya.
Al al abi şunu almanı istiyorum şu anda.
Yok oğlum param yetmiyor ki iki bine.
Tamam o zaman para ver.
Bu videoda bir tane araba almayı düşünüyorum yani. Güzel bir tane araba almayı düşünüyorum. Ee, bak şöyle mesela şunu alabilirim bu videoda. Belki bunu ya da şunu alabilirim.
Geliyorum abi.
Ama bunu alacağım.
Abi.
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Zaten şuradan girebiliyorsun bir dakika. Göstereyim mi sana? Şunu koy. Video oyna. Gir.
Şimdi gireyim mi?
Mustafa da gel geliyor arkadaşlar bu arada. Kardeşim de geliyor. Onu da bekliyorum şu an. Onun da arabaları var. Güzel arabaları.
Benim bayağı bir arabam var. Vallahi güzel arabalarım var.
Evet.
Yalan söylemeyeyim.
Ama ama onun az ya. Pek yani çok değil. on, yirmi bir mi öyle bir şey. yirmi dokuz falan.
otuz, otuz bir, otuz dört,
otuz otuz üç. Bayağı bir yani şey yapmışsın.
arabam.
Güzel ya.
Çok az param var.
Sende Lamborghini var. Onda Lamborghini yok.
Biraz bulamadım şimdi ben bir araba çağırayım.
O otuz dört tane arabası var Mustafa'nın.
Burada abi. Arkadaşım ortaya çık.
Arkadaşlar şimdi ben şuradayım bir dakika.
Al dur dur orada orada dur orada dur. Tamam orada dur.
Tamam durdum. Aa gördün mü beni? Aa gördüm seni bak. Bu musun? Yok bu o değil.
Mavi araba olan benim. Abi mavi araba olan benim.
Yalnız Mustafa sen
Geleyim mi geleyim mi? Gel. Ama abi.
Aa bak buradayım buradayım buradayım. Mavili araba bak.
Mavi araba olan olanım.
Arkadaşlar şu mavili araba olan Mustafa.
Evet gördüm.
Bakın.
Abi bu arada arabam çok iyi.
Lamborghini süreceğim mi?
Ya ya da ben şaşırdım araba.
Al. Araba araba satın alayım mı Mustafa? Şu, şu arabayı alalım. Alalım hadi sen satın alsana.
Alayım lan ben alayım.
Sen satın al. Yok sen benden var.
Hmm, tamam. Allah.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere satın aldık.
Bir tane araba alsana.
Yok ya. Biraz daha param olsun öyle alacağım.
Şu arabayı al.
Dur bekle şu.
Şimdi arabayı bir deneyelim. Bakalım nasıl bir arabaymış, merak ettim, daha yeni aldım. Oğlum turuncu mu kırmızı mı belli değil lan. Oğlum ben bunu turuncu diye aldıydım, kırmızı çıktı.
Arabaya.
Bir dakika. Hatta Mustafa şu sesi bir kısalım.
Çi, mi,
Mustafa sus sen. Şimdi Mustafa'nın yanına bir doğru gidelim hemen şuradan.
Arabam yandan. Bir dakika ben çağırdım.
Arabada böyle araba biriktiriyorum ben. kırk iki tane arabam olmuş.
Abi dur dur bekle. Arabama bindim sonra. Hazır abi gel. Bir tane de araba aldım ben sana.
Şuraya giden mi? Bir dakika dur.
Nereye?
Şu, ışınlan şuraya. Dur bir dakika, ışınlanalım hemen şuraya.
Mavi evi midir bir dakika mavi evi.
Dur bas sen istiyorsan, bastım ben.
Ben de bastım.
Işınlandım.
Ben de.
Işınlandım lan.
Neredesin sen?
Şey ben ışınlandım ha. Işınlandım mı lan? Bir dakika, ışınlanmadım herhalde.
Yok ışınlanmıyorsun.
Ha ışınlandım. Ama yeşil eve.
Şile. Şile nerede ki?
Sen neredesin?
Dur arabamla seni bulacağım. Bekle bekle. Yani arabam şunu bir dakika arabamı çağırdım. Bindim.
Şimdi Mustafa'yı bulalım.
Aa, abi bu bu bu.
Bu mu oldu?
Evet.
Değişik.
Evet.
O bana da oldu neyse.
Ama ama bekleyecek miyim? Ama kendine gelsene oy.
Gördüğünüz üzere araba güzel ya. Lamborghini olduğu için.
Arkadaşlar bu arada Bugatti çok hızlı.
O.
Bugatti.
Evet. Şu araba da var benim.
Abi ben zıplı zıplı duruyor bu. Gerizekalı bebek. Onun gerizekalı bebek zıplıyor. Saçma sapan.
Evet şimdi Mustafa'yı bulmam lazım.
Ama sen ne derli? Sen ne derli o?
Sen neredesin ya?
Geleceğim bekle. Şu anda çanına derli de. Zıplamıyor şimdi. Ya.
Seni gördüm gibi. Aynen oradasın.
Arabam var ya. Arabam yanıma.
Aa bak gördüm, sen buldum.
Aa, yanıma geldi.
Evet.
Abi bu çanne delemiyor ki. Bu çanne delemiyor. Arkadaşlar ben bu çanneyi öldürdüm bir dakika.
Mustafa'yı ne aldım?
Öldürdüm.
Niye öldürdün ya?
Çanne demedi ki o.
Niye öldürdün? Yanıma ışınlan.
Tam dur bekle. Bir dakika. Kullanıyorum arkadaşlar.
Ama başka yerdeyim.
Nasıl başka yerde?
Ne? Neredeyim lan ben? Karıyım. Siyah evdeyim. Siyah. Siyah evlere bak. Siyah.
Sen salak mısın?
Ya çağırdım işte.
Hı.
Buradayım, pembe evdeyim.
Pembe misin? Pembe ev.
Evet. Evet.
Bulacağım bak. Ha dur bekle bekle. Bir tane pembe ev gördüm orada. Sen olduğun yerde kal bence. Ben şimdi bulacağım seni.
Tamam.
Bakalım burada mısın? Aa bak buradasın.
Taşı çok Ay, buradaymışım. Dur ver lan arabamı. Arabam var.
Oğlum bu benim ki. Sen çağıracaksın arabanı. Ha bak çağırdım.
Senin benim yani senin ben ne, ne diyorum? Annesene. Bu oyun salak mı? Lan oğlum binsene arabaya. Lan bin. Lan bin be.
Neyse arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim.
Lan binsene. Lan gerizekalı.
Hmm. Evet şimdi ne oldu lan?
Dur lan.
Arabalardan Ferrari bak.
Ben araba satın alacağım. Hiç uğraşmayacağım.
Zaten bu videoda arabayı aldık, satın aldık araba.
Hmm.
Bence güzel oldu. Keşke. Keşke ışınlanacağım da. Keşke.
Oğlum ya. Abi benim arabam bilmiyor ki.
Keşke ışınlanamıyorum keşke. Vup diyor ışınlanam. Ne lan bu? Al diyor.
Allah Allah. Allah.
Basıyorum almıyor ki.
O pahalı olduğu için almasın. Pahalı olduğu için olmasın.
Yok ya almıyor. Nerede?
Aa, ne diyor?
Item. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz bu ne lan?
Arkadaşlar ben oyundan çıkıyorum.
Altın köşk. Ne bu lan?
Arkadaşlar ben oyundan çıkıyorum.
Köşk.
İyi eğlenceler.
Evet.
Ben oyundan çıkıyorum bir dakika.
Şimdi gördüğünüz üzere zaten.
Oyun kendi gelmedi için abi.
Arkadaşlar bu günlük video bu kadar olsun. Zaten yeni bir araba aldık bu videoda. Yani güzel oldu. Ee, videoyu nasıl bitirelim? Şöyle bitirelim bir dakika, arabaya bineyim. Şimdi evet. Evet arkadaşlar görüşürüz ve bye bye.